15 Temmuz'dan sonra FETÖ'cüler piyasadan kaybolmuştu. Son zamanlarda YouTube'da FETÖ'cüler tekrar Risale-i Nur okumaya başladılar. Hocamızın bu konudaki görüşü nedir? Aç canavara karşı tahabbüb, merhametin değil iştahasını celbeder. Aç canavara karşı tahabbüb, merhametini değil iştahasını celbeder. FETÖ dediğiniz mahluk NATO'nun bir ajanı. NATO ajanı. O kendi başına bir şey değil yani. NATO ajanı. Amerika'nın NATO teşkilatının ajanıdır. Dünya yüzünde hangi dinden, hangi milletten, hangi kabileden olursa olsun hainin hükmü bellidir. Tektir. İkinci hainin hükmü, iki şey yoktur. Birdir. Hain öldürülür. Aksi halde başına bela olur. Aç canavara karşı tahabbüb, iştahını değil, şeyini değil, merhametini değil, iştahını açar, iştahını kabartır. Bu NATO hainlerinin hakkı dünya yüzündeki tek kanun maddesiydi. Bunu yapmadılar. Güya efendim biz NATO'ya söz vermişiz, Avrupa'ya söz vermişiz, bilmem kime söz verirsen ver, vatanı elde tutmaya mecbursun. Evvela vatan. Evvela vatan. Vatan namustur, haysiyettir, şereftir, dindir, imandır, her şeydir. Her şeyimizi vatan topraklar üzerinde yapıyoruz. Vatanı muhafaza edemeyen hiçbir anlaşma, hiçbir görüş, hiçbir mukavele 5 kuruş etmez. Dolayısıyla bu halihazırdaki iktidar bu işin ağırlığını çekmedi, millete havale etti. Millet bunun ağırlığını çok çekecek. Çok çekecek. Allah'ın izniyle öyle NATO, MATO gelip işgal falan filan edemez ama işte böyle fitne şeklinde, ahlakı bozma şeklinde. Çünkü bunlarda hiçbir ahlaki kaide yoktur. Hiç. Ne aile mahremiyeti var, ne ahlaki kaide vardır bunlarda. Her şeylerini satarlar. Yeter ki NATO haber versin. Yeter ki NATO desin, her şeyi yaparlar. Hulasa inşallah bir Osmanlı torun çıkar da bu işi halleder. Ne diyelim, bir şey diyemiyoruz.